Ermiş, Halil Cibran. Hazza dair. Derken kenti yılda bir kez ziyaret eden bir münzevi çileci öne çıkıp bize hazdan söz et dedi. O da yanıtladı ve dedi ki, haz bir özgürlük şarkısıdır ama özgürlük değildir. Arzularınızın çiçeklenişidir ama meyvesi değildir. Bir doruğa seslenen derinliktir ama ne derindir ne de yüksek. Kafese kapatılanın kanatlanışıdır ama kuşatılan uzam değildir. Eh, hakikatin ta kendisi şu ki, haz bir özgürlük şarkısıdır. Bu şarkıyı olgun bir yürekle söylemenizi isterim. Ama şarkıyı söylerken yüreklerinizi yitirmenizi değil. Gençlerinizden bazıları sanki o her şeymiş gibi haz peşinde koşuyor. Yargılanıp azarlanıyorlar. Ben yargılamazdım onları, azarlamazdım da. Arasınlar derdim çünkü hazzı bulacaklar. Ama bir tek haz olmayacak buldukları. Yedi kız kardeşi vardır hazzın ve en gösterişsizi bile daha güzeldir ondan. Kök aramak için toprağı kazarken hazine bulan adamı duymadınız mı? Yaşlılarınızdan bazıları hazları pişmanlıkla hatırlamakta, sarhoşlukta işlenmiş kusurlar gibi. Oysa pişmanlık zihni cezalandırmaz, bulandırır. Hazlarını şükranla anımsamalılar. Yaz mevsiminin hasadını anımsar gibi. Ama pişmanlık duymak rahatlatıyorsa onları, o zaman bırakın rahatlasınlar. Aranızda ne genç olup arayan ne de yaşlı olup anımsayanlar var. Aramaktan ve anımsamaktan duydukları korkuyla tüm hazlardan uzak duruyorlar. Ola ki ruhu ihmal etmiş, ruha karşı kusur işlemiş sayılırlar diye. Fakat onların bu vazgeçişlerinde bile haz var. Böylelikle onlar da bir hazine bulur, toprağı titrek elleriyle kök aramak için eşeleseler bile. Fakat söyleyin bana, ruhu kim gücendirebilir? Bülbül gecesinin sükunetini, ateş böceği yıldızları gücendirir mi? Aleviniz ya da dumanınız yük olur mu rüzgara? Ruhun bir asa ile karıştırabileceğiniz durgun bir havuz olduğunu mu sanıyorsunuz?
Çoğu kez kendinizi hazdan mahrum etmeniz, arzuyu varlığınızın kuytularında biriktirmekten başka bir şeye yaramaz. Bugün ihmal edilmiş gibi görünenin yarını beklemediğini kim bilebilir? Bedeniniz de bilir devraldığı mirası, meşru ihtiyaçlarını ve kandırılamaz. Bedeniniz ruhunuzun harpıdır. Size kalmış, ondan tatlı bir müzik de üretebilirsiniz, uyumsuz sesler de. Şimdi gönlünüzden geçirdiğiniz soru şu: hazda iyi olanı, iyi olmayandan nasıl ayıracağız? Gidin tarlalarınıza ve bahçelerinize bakın. Arının hazzının çiçekten bal almak olduğunu göreceksiniz. Ama çiçeğin de hazzı arıya balını vermektir. Çünkü arı için çiçek bir yaşam kaynağı, çiçek de arı için aşk habercisi. Hem arı hem de çiçek, her ikisi için de hazzın verilişi ve alınışı bir ihtiyaç, bir vecit halidir. Ey Orfelius halkı! Hazlarınızda çiçeklerle arılar gibi olun.